Onunla V S açacağız ama sonra açacağız arkadaşlar. Şimdi Byron ile kasılacağım. Arkadaşlar Byron ile kasılacağım. Byron ile kasılacağım arkadaşlar. Şimdi Byron alalım arkadaşlar. Nerede Byron?
Oo abi ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun?
Evet kardeşim video çekiyor.
FIFA versus atalım mı seninle? Bir ara.
Tamam arkadaşlar, FIFA videoların gelmesini istiyorsanız en az beş beş like atın. Şimdi oynayalım bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz Brawl Stars'ta yılbaşı kutusu gibi bir şey vardı. Bende efsanevi yazdı ve Hank yıldız gücü çıktı. İstiyorsanız gelin. Hank nerede? Ha. İşte Hank'ın şuradaki yıldız gücü çıktı. Süper al daha az da gücüm daha fazla.
Yani ben bir şey diyeceğim ama üzülmeyin diye söylemeyeceğim. Şu an just abimdeki hesap on altı bin kupa ya. Onun gerçek hesabı değil bu. kırk bin kupalık hesabı var dermişiz. İşte böyle.
Aslında arkadaşlar ben Brawl Stars'a başlamayacaktım. Yiğit abi hesabı açtı, dedi ki abi benim olabilir mi demiştim. Abim tamam demişti. Bu yüzden hesabı bana verdi.
Ben sonra da şey Cesur abimle her, her versus attığımızda ben Cesur abimi yeniyordum, artık o beni yenmeye başladı. Çünkü ne söyleyeyim, o V P N açıyor. Cesur abi V P N oynuyor.
Ya
Bunu söylemek isteyeyim size. Yani Cesur abimle versus attığımızda Cesur abim birazcık ışınlanabilir. Birazcık demeyeyim de ya, full ışınlanabilir. Çünkü
oğlum o sesi çıkartmasana ya, asıl oluyor.
dur sesim.
Arkadaşlar Byron. Ya oğlum sussana ya. Arkadaşlar Byron çok güzel oynadığımı söyleyebilirim. Yeni aldım. Karakter güzel. Sevdim.
Ben bunu söyleyeyim.
Hat hat hat. Arkadaşlar ya adamlar hep bu karakteri alıyor. Ya çok kötü zorlanıyorum ama şöyle bir şey de mi yapsam? Çift hesaplaşma alıyorum. Arkadaşıma can basıyorum. Byron biliyorsunuz ki hem can basabiliyor. Özellikle mesafesi Piper'dan daha uzun. Yani öyle bir uzunluk değil.
Selamlar arkadaşlar.
Bir iki blok bile daha fazla.
Bugün Jet oyununu oynayacağım.
Hadi arkadaşlar şöyle şöyle yapalım.
Etiketlemişsiniz. İlk bir başlayalım.
Görüyorsunuz kardeşim de video çekiyor.
Maça geçer oynarız diye düşünüyorum.
Şat şat şat.
Şimdi arkadaşlar. Ne? Dur. Ne oluyor?
Arka. Evet, tamam. Şimdi şunu şöyle yapacağız. Oo. Şimdi üç paramız, dört paramız var. Bir bok yapamayacağız yani. Ne yapalım? Bekle.
Arkadaşlar kaçmam lazım.
Lan oğlum niye kaçıyor?
Yapıştır.
iPhone on sekizden nasıl kaçıyor?
Bakalım.
iPhone yirmi benim telefonum nasıl kaçıyor işte bu.
Kaç bo, kaç kaç kaç. Adam seni pişirir pişirir.
Bak bak bak. Nasıl çekiyor? Ronaldo musun? Messi misin? Nesin sen ne?
Arkadaşlar ya. Kardeşim de video çekiyor. O da şu an yukarıda.
Böyle böyle goller atıyoruz. Arkadaşlar ben Karşıyaka'ya gidiyorum.
Öyle.
Birazdan Karşıyaka'ya gideceğim. O yüzden esselamun aleyküm, esselamun aleyküm. Aa, oyuncu çıkarttık lan. Bir oyuncu çıkarttık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşım çok kötü oynadı ya.
Mbappe mi çıkarttık?
Bu ne? Takıma gelen adam niye bot gibi oynuyor?
Bak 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 taklidi.
Uf, neyse arkadaşlar. Yeni karakteriyle kasacağız.
Bak. Oğlum ne lan çok ninja.
Şöyle bakayım. Nerede yeni karakter? Hangi modunda kasacağız diyorsanız tabii ki de kılıç modu.
Arkadaşlar. Bak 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 bak. Hop.
Yeni karakterle kasılacağım arkadaşlar.
Oğlum ben çıkıyor lan. Ben Ronaldo olmamı istiyor.
Bitti arkadaşlar.
Oğlum lan.
Niye şöyle bir şeyler yapmıyor ki?
Lan. Galiba Mbappe'yi gol atacağız, o yüzden yapmıyor.
Arkadaşlar neyse oynayalım.
Ben oyunu çok iyi biliyorum arkadaşlar. Oyunu ilk çıktığında ben e, otuz otuz bir çektim.
Şunu şu köşeye alayım.
Arkadaşlar perfect bir golle hepinizi o parası acayip güzel arkadaşlar, etiketle. Durun arkadaşlar, şuraya şey yapalım.
<laughs> Arkadaşlar canını doldurdum kendi. Ve adamı yendim yendim yendim. Böyle böyle kasılacağız işte. Şat şat çat.
Arkadaşlar video yarıda kaydı kaldı. O yüzden şunu tamamlayalım.
Müftü arkadaşlar sıkıştırdı. Keşke arkadaşlar Surge'üm olsaydı, çünkü Surge'e Surge olan kişilere Surge'ün efsanevi kostümü verilecek.
Allah zengin oldu.
Yani acayip güzel bir kostüm.
Bak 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 elimi
Ben onu alan kişileri gördüm. Görseniz acayip güzel ya, ama bende yok işte.
Oy Allah.
Sadece bende yok.
Aga bekle bekle. Ben sana yapacağım biliyorum. Oyun. Kesin Ronaldo. Eminim. Ya oyun çıktı.
Oo.
Oğlum böyle bir ihtimal Allah.
İşte.
Arkadaşlar yine uçak modunu alacağım çünkü uçak modu kılıç modundan daha güçlü gibi duruyor.
Yani sol sağ birinci sefer.
Arkadaşlar bir de modu değiştirmek için buraya da tıklayabiliyorsunuz.
Aga gördün mü golü?
Uçak modunu alalım ve devam.
Nasıl böyle tırnaklarını
İnşallah yeneriz arkadaşlar. Bugün bu video kısa olabilir biraz. Çünkü arkadaşlar bugün veya birkaç gün sonra P U B G.
bende. Abi elli dokuz T L euro mu lan?
Normalde bugün çekecektim ama eve misafirler geliyormuş.
Hani lan, hani lan şey yoktu lan reklam. Aga oyun dolandırıcı, sakın yüklemeyin, oynamayın. Ben dolandırıcı değilim. Beni dolandırsın diye oynuyorum şimdi. Beni dolandıracaklar şimdi.
Çok iyi oynadım söylenebilir.
Abi,
Ama o kadar da iyi oynamıyorum arkadaşlar.
oy, gol oldu lan, az kalsın değiyormuş ama. Yanlış anlamayın sakın.
Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Hadi bakalım.
Hayır ya, bir tane gelmiş.
Hadi bakalım. Wow.
Aga ben P U B G videoları atabilirim. Ama sakın benden korkmayın ha. Ben çok iyiyim videoda.
Arkadaşlar hadi bakalım.
Yüz tokat iki buçuk atarız ha.
Devam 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 devam.
Tamam mı?
Kılıç modundaki bir adam.
Ne?
Uçak modunda. Benim gibi. Ama onun canı benden daha fazla mı? Bilemem.
Onun avradını kırmızılı ne yapıyor bize? Abi sansürle sansürle. Bak bir de izleme şeyi yapıyor. Hayırdır oğlum? Allah. Al. Sen golü izle işte. Golü golü. Sus golü.
Uuu. Ya arkadaşlar donmadı ya. Kalp atıyor bir de. Bu ne ya? Oyunda bu kalpleri nasıl veriyorlar?
Sen
Ben de merak ediyorum. Niye sadece bize vermiyorlar da herkese veriyorlar arkadaşlar?
Arkadaşlar size de böyle eğlenceli mi?
Bıktım ya, bıktım. Neyse arkadaşlar hastayım.
Ben de bu oyundan beş tane oyun var yani.
Çok hastayım arkadaşlar.
Ben de bu oyun
Arkadaşlar Minecraft'ı nasıl hileli yükleyebileceğinizi size öğreteceğim sonra.
ben de konuşamadım.
Öyle videoların gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın.
Lan oğlum oğlum.
Tut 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 tut. İşte arkadaşlar bu kadar basit.
Gel.
Hiç kimse bu kadar bunu yapamıyor yani.
Gel. Al.
Alt tarafı kolt, adam geriye kaçmıyor ya.
Delirdiler değil mi? At at at.
Hop, uçarım arkadaşlar.
Bu iki.
Wow! Hayır, nasıl ya?
Ya yürü git Allah'ını sevdiklerimi, cacıklarımı.
Nasıl ya? Arkadaşlar niye kalkan vermiyor ki? Max'in de aynı aksesuarda ileri atılma.
Kay. Oğlum kay lan kay oğlum kay lan.
Ama Max'in Max'te ileri atılma aksesuarında en azından kalkan veriyorlar.
Aga bu gol atabilirsin lan bu maçı.
İşlemiyor hiçbir şey. Ama bunda işliyor ya. Kalkan yapsaydılar bari. Geçici ya karakter.
Abi bizim kaleci kaleci sizi biraz biraz daha çok.
Kalkan özenmemiş olabilirler.
Lan bu ne?
Oha işte ezik ezik ezik. Oha, iki bin canım var ama pro gibi oynayabilirim.
Atmayacağım. Atmayacağım atmayacağım. Benim sorunum değil bu arada. Gerizekalı Ben böyle buluyor. Oy.
Gidelim gidelim arkadaşlar, şöyle böyle sıkalım.
Şu bak milyona dönmüştü. O kalenin dibinde olabilir arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar hayır. Hayır ya hayır ya hayır ya hayır ya hayır. Hayır ya hayır ya.
Arkadaşlar video burada biter, çok konuşmayın.
Kaybettik ya. Ne oluyor arkadaşlar böyle olunca ya. Neyse arkadaşlar, Colt var, Piper, Buzz var. Buzz bende de var. Oha, adam Jüpiter şöhretinde birisini gördüm daha yeni. Arkadaşlar hadi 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 hadi. Üf ya arkadaşlar arkadaşlar. Kaybediyoruz ya. Kılıç mı durumu olsaydım acaba? Arkadaşlar bir maç kazanayım zaten videoyu bitireceğim. Saate bakayım. Evet, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü şarjımın dolması lazım. Ee, bayağı oyun videosu çekmem lazım bugün. Bir tane daha video çekeceğim. Ama ne olacağını bilmiyorum. Videonun daha başlığını bilmiyorum. Böyle kullanırsam şey olur mu? Hızlıca böyle yapayım. Kırılmıyormuş.
Merhaba arkadaşlar.
Ka arkadaşlar.
Bugün bu oyunda düzgün bir
At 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 at.
bu oyunun ismi iki, dört, beş para kaldı. Ne yapacağız?
Arkadaşlar hadi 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 şunu da alırız.
kırk beş alıyorduk lan. İmbippa, Mbap, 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 Mbap.
Eski oyuncularız arkadaşlar, eski eski.
Oğlum Mbap, Mbap. Mbappe. Evet doğru. Mbappe değil mi? Mbappe. Durun bekleyin. Bir şeye bakıp geliyorum arkadaşlar. Mbappe'ymiş arkadaşlar. Doğru bilmişim.
Arkadaşlar hadi hadi hadi, hadi. Adam nerede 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 nerede?
Abi abi abi.
Gördüm işte, işim bitti.
Lan oğlum bunu.
Dostum.
Abi inşallah
Haha ezikler. Bunlar hep ezik mi arkadaşlar böyle ya?
Oğlum bu kadar saçma mı?
Ananı seveyim. Pusucu ya pusucu. Gösterelim yoksa var ya.
Aa.
Altı aldım. Çıkalım. Arkadaşlar video sona erdi çünkü daha bir sürü